Evet, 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 evet. Bütün açılışlara evet diyoruz. Bu açılışı da evetle yapalım. Konuşmaların başlangıçlarında evet, hmm, e, a, o gibi kelimeler bir ben değil, çoğu kişi kullanıyor. Bu da kelime hazinemizin fakirliğinden, cümle kurmama özelliğimizden ve kitap okumayı en az seviyede yaptığımızdan dolayı olduğunu düşünüyorum. Bugün günlerden iki Haziran Pazar. Yakışıklı oğlum Yusuf Turan'ın L G S sınavına giriş günüydü bugün. Çok şükür sabah dokuz itibariyle sınava girdi. Bir itibariyle sınavdan çıkış yaptı. Bir ara verdiler kırk beş dakika kadar falan. Sınavının da iyi geçtiğini, fazla zorlanmadığını söyledi. Ama çok gayret etti, mücadele etti ve bu mücadelesinin karşılığını da inşallah hem oğlum ve hem bütün emsalleri öğrencilerimiz için hepsinin emeklerini Rabbim boşa gidermesin. Güzel sonuçlarla sonuçlansın inşallah diyorum. Bugün yine bir Tunceli'den belki de son vlogum olur düşüncesiyle böyle bir vlog yaptım. Hem oğlumun sınav günü hatırasıyla hem de motosikletimi sattım. Onu değerli izleyenlerimle, hatıralarımla paylaşmak istedim. Önceki videolarımda var. T N R altı altmış Z A modelimi yakın bir arkadaşıma sattım. Kendisi ilk aldığımda park alanına koyarken motor yanıma gelip demişti ki bana, kendisi belki hatırlıyordur, belki hatırlamıyordur. Ya dedi ki abi benim de dedi böyle bir hayalim var. Böyle bir motor alıp üçlü çanta sistemi falan gezmek, turdan tura, memleketten memlekete, yoldan yola gitmek şeklinde böyle bir şey paylaşmıştı benimle. Ben de dedim ki kardeşim Allah gönlüne göre versin. En iyileri senin olsun. Hayırlısı olanı Mevlam sana nasip etsin şeklinde bulunmuştum. Allah da ona gün geldi benim motosikletimi almayı nasip etti. Motosikletimi neden sattım peki? Herhangi bir şikayetim olduğundan değil. Biraz ekonomi sıkıntısından, biraz motora parmak uçlarımla basıyorum. O beni e, gerçekten zorluyor. Böyle düz yolda üzerine bindikten sonra değil, durduğum zamanlar engebeli arazide özellikle artçım var iken durmalarda, patika ve dar yollarda, arazi koşullarında motorun üzerinden yere parmak uçlarımla bastığım için haliyle tam verimli olarak yere güç uygulayamıyorum. O yüzden motorun da ağırlığıyla birlikte olduğu yerde de olsa kazaya sebebiyet vermemek adına satmanın daha faydalı olacağını düşündüm ve motorumuzla vedalaştık. Motosikletimizi sattık. Şimdi ne alacağız? Vallahi şimdilik bir süreliğine hiçbir şey alamayacağız. Malum Tunceli'yi artık terk ediyoruz. Bu turlarda Tunceli'yle son veda turlarımız.
Mert kardeşim, sana da selamlar olsun. Bu araba zannedersem senin almış olduğun arabadan. Sevdiğimiz insanların araçlarını, kıyafetlerini, kullandığı, sevdiği şeyleri görünce hemen benzerlerini gördüğümüz zaman aklımıza kendi şahsiyetleri geliyor. Mert kardeşim dediğim arkadaşım da kendisi öğretmen. Şu an Urfa'da görev yapmakta. Aslen Mersinli. Söylediklerimde inşallah yanlış yoktur. Ve kendisiyle telefon aracılığıyla çok güzel diyalogumuz var. Hatta şu an çekim yapmakta olan kameramın montajını onun yapmış olduğu teknik üzerinden macun şeklinde yaptım ve çok da güzel oldu. Ben de kendisine şu an kullanmakta olduğum D J I Osmo Action dört modelini tavsiye ettim. O da benim tavsiyem üzerine aldı ve çok memnun. Artık yaz da geliyor. Mert, yolların tozunu aldırman lazım hocam. Dominarını sattın, yenisini aldın. Tekrardan hayırlı olsun. Güle güle kullan, kazasız belasız. Arkadaşlar şu görseli çok seviyorum ya. Şu görseli çok seviyorum. Perfect. T N R'de yani bırak karnımı, kaskımın yüzüne bile rüzgar gelmezken vallahi göbeğimin içine rüzgar geçti ya. Önde cam vardı bunun. Kırıldı cam, esnedi, çatladı. Ben de sıkıntı yaşamasın diye çatladıktan sonra attım camı. Ama nasıl rüzgar geliyor ya. Allah'tan hava sıcak da rüzgar rahatsız etmiyor. Yoksa adamı felç eder. Ya arkadaşlar büyük motor şart. Büyük motor şart. Böyle küçük motorla bu motorculuk işi olacak iş değil. Bu küçük motor işte kurye, şehir içerisinde işe git gel. Ama tabii bir önceki videomda söylediğim gibi hangi motor alırsan al, motorunu sevdikten sonra sonuçta hepsine aynı kışla oturuyoruz hesabı. Motorunu sevdikten sonra gerisi problem değil değil de kardeşim <laughs> yani yetmiyor ana, seksen nedir ya? Adam beni bekliyor yarım saat, çayı bitirmiş ya. Çayı bitirmiş, kahveyi bitirmiş adam. Şu an duyuyor musunuz bilmiyorum ama arka fonda çalan müziğe bayılıyorum ya. Hadi oğlum. Hadi. Hadi yapıştır. Zoru başarmak için mücadele eden insanlara bayılıyorum. Mesela diyor öyle Zonguldak'a gitmek bin yüz bin iki yüz kilometre gibi bir yol.
Şu an Pertek'in eski tarihi bir camisi içerisindeyiz. Hem namaz kıldık hem de camiyi böyle sizlerle de paylaşmak istedim. Yalnız imam bugün izinli olduğu için biz kendimiz kıldık. Gördüğünüz gibi burada yazılar var. Burada değil bu yazılar sadece. Caminin her tarafında, her taşında hemen hemen var. Çünkü bu cami başka bir yerden buraya taşınmış. Pertek Kalesi'nden e, taşındığını söylüyorlar. Ve İstanbul Üniversitesi'nden, mimarlardan, e, oralardan birileri gelmiş. Tam bilgiye sahip olmamakla anlatıyorum bunları. Buradaki vatandaşların bize anlattığı, belki kitabi bilgisi farklıdır. Gelmişler, hepsini tek tek numaralandırmışlar. Bazı yerlerdeki tabi numaralar e, hani böyle gözükmüyor belki ama yakından bakınca mesela örnek veriyorum. Burası e, imamın bizzat baktığı yer olduğu için belki silmiş olabilirler. Ama bunları özellikle silmemişler ki taşındığı belli olsun diye. Belki de kanunen öyledir, taşınan bir yapı e, tamamen silinmesin diye, taşındığı belli olsun diye böyle yapmış olabilirler. Oğlum kaskları alır mısın? Yakışıklım benim. Caminin dış alanı da çok güzel. Bahçesi de çok güzel. Şöyle bir de sizlere dışarıdan göstereyim. Oğlum caminin kapısını da kapatmayı unutma. İçeri hayvanlar sızmasın. Caminin burada da bahçesi var. Ali kardeşim hemen yerini almış bile. Evet, caminin görseli bu taraftan bu şekilde. Böyle tarihi yapılara ilgisi olan arkadaşlara buralara yolu düştüğünde ziyaret etmelerini tavsiye ederim. Bu Elazığ'dan Pertek'e gelirken feribottan indikten sonra hemen Tunceli istikametine dönüyorsunuz. Sonra Pertek merkez tabelasını ilk gördüğünüzden yukarı doğru çıkarken yolun sağında kalıyor. Fazla yukarıda değil. Bundan sonra da zaten şu istikamette şehrin merkezi var.
İlaçlı mı?
Böcek düşmüş. Yıkayınca çıkar mı acaba?
Böcekmiş mi? He. Seni Tenere'nin, daha doğrusu arkadaşları Tenere'nin yeni sahibiyle tanıştırmak babına çekiyorum.
Se Selamünaleyküm.
Arkadaş, <laughs> arkadaşa şimdiden hep beraber hayırlı olsun diyelim.
Amin.
Kazasız belasız sürüşler nasip olsun diyelim.
Amin ecmaîn inşallah.
Pertek'e kadar sürdük. Çok da güzel bir sürüş oldu. Gerçi Ali bizi çok bekledi. Tabii böyle Tenere birlikte yola çıkarsa olacağı bu zaten. Farklı bir şey yok. Olmaz. Bizimki maksat muhabbet olsun. Ali, termosla çay aldığını tahmin ediyorum.
Evet.
Yapar. Bu spor yapar.
Çay aldım. Yüksek bir yere çıkıp çayımızı içelim inşallah.
Yüksek bir yere değil de şu aşağıda bir tane yine bir eski bir çeşme var.
Manzarası olur.
Hem yapana bir duamız olur.
Olur inşallah.
Hem bir suyundan içelim hem de bir orada çayımızı içelim. Ne dersin?
Rehber sizsiniz komutanım yani.
O zaman geriye dönelim.
Tamam.
Oradan ister buradan geçeriz dönüşte, ister öbür taraftan devam ederiz. Gel bakayım sınav çocuk. L G S'nin Fatihi. Bize yolculuklar, birazdan çay içerken yine tekrar. Allah de. Bunlara yalnız suyunu söyle.
Aldım. Al baba. Söyleyecek mi?
Evet, kameramız düştü. Hafifletmek babına bir tekme attım. <laughs> Uçtu. Çok şükür. Bunu bu seferlik böyle atlattık. Bir daha tekrar olmaz inşallah. Hadi.
Derde düştüm dermanını aradım.
Biz gidiyoruz.
Derdimin dermanı yar imiş meğer. Yar ararken yarden aradım. Yarden ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost. Zormuş meğer, zormuş meğer. Yar ararken yarden aradım. Yarden ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost. Zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer.
Turab olup yare varayım dedim. Ayağına yüzüm süreyim dedim. O yarın sırrına eriyim dedim. Arifler keşfeder ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost. Sırmış meğer, sırmış meğer.